Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yalansa Söyle bölümümüze hoş geldiniz. Evet, bu yeni bölümümüz böyle sizlerle bilgilerimizi, yaşadıklarımızı, gördüklerimizi, bize anlatılanları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, bu haftaki konumuz nedir? Bu haftaki konumuz kilo. Şimdi bana o kadar çok soru geliyor ki, yani Jale Hanım siz fiziğinizi nasıl koruyorsunuz? Bu nasıl oluyor? Yani kendi aile etrafında bile hani fazla görmediğim, senede bir iki kere görüştüğüm, hani aa işte Jale sen fitsin, işte şöylesin, işte böylesin. Hayır. İnanın benim hayatımda akşam yemeği yok. Gerçekten yok. Yani sabah kahvaltım, öğle yemeğim, daha sonrasında biraz meyvem, bu şekilde. Abur cubur ye, sen akşam yatmadan önce börekleri lambur lumbur götür. Ondan sonra de ki ben kilo alıyorum. E be kardeşim, tabii ki alırsın. Hareket yok. Yani pişiriyorsun, taşırıyorsun, hiçbir hareket yapmıyorsun. Hiçbir şekilde kendine dikkat etmiyorsun. Çünkü yemeği seviyorsun. İki yol vardır. Ya yemeği seveceksin ya da fiziğini seveceksin. Ha şu var, doğru beslenme. Ne oluyor? Diyetisyenlere gidiyorsunuz. Size bir program yapıyorlar. İşte kanınıza göre kanınızı alıyorlar. Ona göre size bir program hazırlıyorlar. Ama herkes bunu yapabiliyor mu? Yapamıyoruz. Yani hiçbirimiz bunu yapamıyoruz. Şimdi bir iki kişi haricinde ya da işte ne bileyim çok vakti olan ya da ona değer veren, bilmiyorum şu an ne desem yalan olur ama biz bunu yapamıyoruz. Biz ne yapabiliriz bir ev kadını olarak? Yani kendimize nasıl dikkat edebiliriz? Bir kere börekten, beyaz ekmekten biraz stop. Biraz uzak kalalım. Uzak kalalım ki yani fiziğimize dikkat edebilelim. En azından günde yarım saat hiç mi spor yapamıyorsunuz? Çıkın dışarıda dolaşın. Yarım saat bir dolaşın, gelin. Yani hareket edin. Çünkü vücut, insan vücudu doğasında koşmak yoktur, biliyoruz. Yürümek, hareket etmek. Bunlar bizim ihtiyacımız, vücudumuzun ihtiyacı. Yani şimdi şöyle, bütün gün yemek yemeseniz bile, gece yatmadan önce yediğiniz o börekler, o beyaz ekmek, yani yanlış beslendiğiniz her şey size kilo yapıyor. Yağ bağlıyor. Yağ bağlamak ne demek? Kalbiniz yağ bağlıyor. Ne oluyor? Rahatsızlıklara yol açıyor. İstediğiniz gibi hareket edemiyorsunuz. Yani bu baktığınız zaman aslında sadece sizin dezavantajınıza doğru her şey çalışıyor. Şunu söylemek isterim ama şimdi bir rahatsızlık olur, metabolizmada bozulma olur, efendime söyleyeyim kadın hastalıkları olur, bunun haricinde şeker olur, guatr problemleri olur. Allah korusun dağlara taşlara tüm hastalıklar, Rabbim herkese iyilik versin. Burada Susuyorum. Burada kesinlikle tek bir cümle dahi söyleyemem. Çünkü insan vücudunda rahatsızlıklar başladığı andan itibaren zaten içtiğiniz su bile size yaramaya başlıyor. Ne oluyor? Metabolizma iyi çalışmadığı için her şey bir duraklıyor hayatınızda. Her şey. Yani o karında şişlikler, kendinizi iyi hissetmemeler, yani psikolojikman da zaten bir çökmeye başlıyorsunuz. Kesinlikle hemen doktora. Lütfen hemen. Yani Ayşe'ye, Fatma'ya, Zeynep'e, komşunuza, kuzeninize, eşinize değil. Profesyonel ellerin eline gidin ki bir kan kontrolü olsun, bir kontrolünüz olsun. Misal kadın rahatsızlıkları konusunda size küçücük bir örnek vermek istiyorum. Tabii ki ben doktor değilim ama yaptığım röportajlardan, duyduklarımdan, profesyonel insanlarla oturup konuştuğum konulardan yola çıkaraktan misal kadınların vücudunda ne oluyor? Miyom oluşturuyor. Uzun zaman doktora gitmediğiniz zaman bu yaraya dönüşebiliyor. Dönüşen yara ne oluyor? Size bir sürü problemler hayatınızda yol açabiliyor. O yüzden lütfen en azından senede 2 kez kadın doktorunun kapısını çalın ki bakın sağlığınız ne durumda. Aman bana bir şey olmaz demeyelim çünkü hepimiz bir insanız, bir saat gibi. Yani bazen işte birimiz yaşımıza güveniyoruz, birimiz işte başka bir şeye güveniyoruz. Ama herkes her yoldan geçiyor. Her ne kadar kendinize iyi bakarsanız her şeyi o kadar geciktirirsiniz hayatınızda. Yani her şey daha düzenli, daha güzel olur hayatınızda. Dediğim gibi abur cubur, abur cubur, abur cubur yemelerle kilo alanlara kendiniz suçlusunuz diyorum. Yani kendiniz kendinizi durdurabilirsiniz bu konuda. Hani orada akşam yemeklerinizden, çünkü mide açıldığı zaman dur diyemiyorsunuz o mideyi, zaten şuraya yerleştirmek lazım. Yahu ben eğer günde 4 paket sigara içip bunu bıraktıysam herkes her şeyi bırakır. Arkadaş her şey şurada, zihinde. Burada bitiyor. Yani bütün her şeyi şurada bitirebiliyorsunuz. Onu bitirdiğinizde zaten kilonuzu da verirsiniz. Eğer sağlıklıysanız ki fazla kilolardan sonra zaten sağlık problemleri başlamış oluyor. O yüzden profesyonel ellerde, profesyonel kişilerden lütfen lütfen yardım alın. O zaman siz de çok mutlu olacaksınız. İnanın her insanın hayatında sıkıntıları, problemleri, inişleri, çıkışları sağlık açısında ya da yaşamımızın içerisinde oluyor. Yani hiç yok diyen insan zaten tescilli yalanı o anda söylemiştir. <laughs> Öyle bir şey yok çünkü. Dediğim gibi kendinizi seviyorsanız lütfen lütfen yediklerinize, içtiklerinize dikkat edin. Şimdi burada ne iyidir ne kötüdür. Zaten hepimiz tık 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 internete verdiğimiz zaman ne neye yarıyor, ne nerede, nasıl diye görebiliyoruz. En kötü doktorlarımızı, profesyonel diyetisyenlerimizin kapısını çalıp doğru adresleri bulup kendinize dikkat. Çünkü siz kıymetlisiniz. Her zaman diyorum. Siz kendinizin değerini bilirseniz herkes sizin değerinizi bilir. Bunu moda videomda da söyledim. Siz kendinizin değerini bilmezseniz kimse sizin değerinizi bilmez. Gerçekten bilmez. Yani siz en kıymetlisiniz. Özgüveninizi de burada yakalayabilirsiniz zaten. Özgüven nedir? Kendinizi sevmek. Kendinizin her şeyle mutlu olmak. İyisiyle, kötüsüyle, çirkiniyle, güzeliyle, kusurlarıyla. Herkesin kendine göre zaten kusurları var. Zaten kusur arayan insan en büyük kusurdur. Kendisi kusurludur. Kafası kusurludur her şeyden önce. O zihnini bence biraz bir temizlesin. Zaten hiç kimse de ondan sonra kusur aramaz. Bulmak da istemez. Eleştirmez. Eleştiren insan mutsuz insandır. Fazla kusur arayan insan huzursuz insandır. Şu kalbiniz, şu içiniz böyle güzel güzel beslediğinizde siz zaten doğruyu, güzeli buluyorsunuz. Şunu gitmeden önce söylemek istiyorum. Şunu çok yaşıyor. Hepimiz hayatımızda yaşamışızdır. Üç kişi oturur bir masada. Bir kişi konuşurken öteki iki kişi gözleriyle böyle fecil fecil fısıldarlar. Hani bu ne diyor gibisin. Hani böyle bir dalga edasıyla. Yahu kardeşim, madem o insanı sevmiyorsun gelme bir araya, oturma o zaman o masaya. Anlatabiliyor muyum? Beni sevmiyorsan izleme. Anlatabiliyor muyum? Dinleme. Ben sana bir şeyler katabiliyorsam hayatına, karşılıklı bilgi alışverişi yapabiliyorsak buyur gel oturalım, sohbet edelim. Ama nedir o eleştiri, nedir o gözlerle ficir ficir konuşmalar? Yani dil dediğimiz gibi dili istediğimiz yöne çevirebiliyoruz ama o gözler kendini her zaman ele veriyor. Evet, kilodan geldik nerelere? Kilomuza dikkat edelim, kendimizi sevelim. Çünkü kilo demek sağlık, sağlığımızın durması demek. Kendimizden artık vazgeçmemiz demek. Lütfen lütfen kendinize dikkat edin ve muhakkak araştırın neden gereksiz kiloları alıyoruz, niçin bunlar oluyor. Muhakkak muhakkak inanın ki vücutta bir eksiklik ya da bir fazla var ki bunlar oluşuyor. Son yıllarda biliyorsunuz mide ameliyatları çok gündemde, mide botoksları, efendime söyleyeyim bunun haricinde diyetisyenlere gidiyorsunuz, size programlı bir iğne veriyor. Onunla birlikte rahatlıkla kilo verebiliyorsunuz. Çünkü neden kilo verebiliyorsunuz? O size yardımcı oluyor yağlarınızı eritmeye. Evet, yalansa söyle köşemizin sonuna geldik. Bakalım bir dahakine hangi konuyu ele alacağız, hangi konuyla ekranlara geleceğiz. Sizden gelen mesajlara da, ilgi alakaya da çok çok teşekkür ediyoruz. Hatta ve hatta şunu da yapabiliriz, ekranlarda mesajlarınızı da okuyabiliriz. Evet efendim, kendinize güzel bakın. Siz kendinizin değerinizi bilin ki herkes sizin değerinizi bilsin. Bu arada annem de geldi. Evet, şimdilik ben ne diyorum? Hoşça kalın, dostça kalın. Birazdan benim minnoşum da gelecek. Kendinize çok iyi bakın.